Bu mecliste bulunan herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şimdi e, Sedat anlatırken Erzincan İliç mücadelesiyle bir aslında kısa bir anekdotla başlayayım. Erzincan İliç sadece Türkiye'de değil, dünyada da iki açıdan ilki barındıran bir mücadele oldu. Birincisi, evvelallah sonra tek başına tek bir kişinin küresel, emperyalist, sömürgeci, kapitalist şirketlere dünya tarihinde en büyük zararın verildiği olay oldu. Tek başına. Şimdiye kadar bu işte ne bileyim o kukla Biden'ı, kukla Rishi Sunak'ı, diğer kuklaları oturtturan o emperyal kadroya tek başına bir kişi hiçbir zaman bu kadar zarar verememişti. Örgütler de zarar verememişti. İkinci ilk de şu oldu. Ee, bu Sedat'ın anlattığı iki bin yirmi ikideki on dört Haziran iki bin yirmi iki gecesi, şey pardon yirmi bir Haziran iki bin yirmi iki gecesi siyanür borusunun patlaması ve e, iki yüz on metreküp siyanürlü zehirli solüsyonun içerisinde seksen kilogram siyanürün Fırat'a ve doğal ekosistemlere karışması sonrasında savaş suçlularını yargılayan Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne şirketin Amerikalı ve Kanadalı sahiplerini şikayet ettik.
yirmi bir Haziran.
Uluslararası Ceza Mahkemesi tarihinde ilk defa bir doğa katliamına karşı cevap verdi. Burada biz şunu iddia ettik. Burada bir ekokırım suçu gerçekleşmiştir. Bu da insanlığa karşı suç şeklinde sonuç doğurmuştur dedik. Ve bununla ilgili de dediğim gibi dünyada ilk defa Uluslararası Ceza Mahkemesi savaş, soykırım, saldırı suçlarının, insanlığa karşı suçların yargılandığı Uluslararası Ceza Mahkemesi ucu açık bir cevap vererek dedi ki şu anda soruşturma açamıyoruz fakat olayı takip ediyoruz. Gelecekte dosyanızı da muhafaza ediyoruz. Gelecekte soruşturma açabiliriz şeklinde bir cevap verdi. Şimdi inşallah yani ama hani saha o kadar e, fazla iş var. dört aydır Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne ikinci bir dilekçemizi göndermeye fırsat bulamadık. Önümüzdeki bir hafta on gün içinde inşallah bu on üç Şubat'taki Facia sonrasındaki, bu katliam sonrasındaki yeni delilleri de göndereceğiz ve belki de dünyada küresel manada, hani biz küreselleşmeye karşıyız ama sonuç itibariyle hani Atatürk'ün yurtta sulh ve cihanda sulh ilkesi doğrultusunda biz önce kendi milletimizi, sonra bütün dünyanın, insanlığın iyiliğinin menfaatini düşünen bir neslin evlatlarıyız. O doğrultuda bilgimizi, eğitimimizi, kültürümüzü aldık. Belki de gezegende Atatürkçü, Cumhuriyetçi vatanseverler olarak yeni bir dönemin başlangıcına da imza atmış olabiliriz. Bunu da söyleyelim. Ee, şimdi kısa bir özet yapmak istiyorum ben. Ee, şöyle ki, yani aslında şu anda Atatürk'ün gençliğe hitabesindeki şartlar gerçekleşmiş durumda. Yani memleketin bütün yaylalarına, ovalarına, tarlalarına, madenlerine girilmiş, orduları dağıtılmasa bile zapt edilmiş. Biraz önce Nihat abinin anlattığı şekilde bizim verdiğimiz vergilerle maaş alan jandarma, yukarıdaki işbirlikçi komutanın emriyle aşağıdaki jandarma ağlayarak bize karşı koymak zorunda kalıyor. Ordular zapt edilmiş durumda şu anda. Benim dedem İsmail Hakkı Atal, Cumhuriyet'in ilk jandarma üst çavuşlarından birisi. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Kurtuluş Savaşı gazisi olarak müracaat ediyor ve jandarma üst çavuşu olarak otuz yıl at sırtında eşkıyaya karşı mücadele etti ve ben o jandarmayla Akbelen'de karşı karşıya geldiğimde yüreğim hem öfke hem isyanla doluyor. Benim dedem otuz yıl halkı, Türk halkını jandarma eşkıyaya karşı korudu. Şimdi Türk jandarması eşkıyayı halktan koruyor. Memleketin geldiği nokta bu. Şimdi Türkiye buraya nasıl geldi? Tabii e, dışarıdan bir operasyonla, uydurma bir ekonomik krizle daha önceden hazırlanan A K P geldi, Türkiye'nin başına oturtturuldu. Geldikten sonra ilk yaptığı işlerden birisi iki bin dörtte köy kanununda yabancıların mülk satın alınamayacağına ilişkin hükmü kaldırmak oldu. Ve bu emperyalist sömürgeci şirketleri, maden, termik, nükleer santralleri, Akkuyu'daki Rus nükleer santralini, Al, Yumurtalık'taki Alman su gözü termik santralini, Tufanbeyli'deki Alman su Alman e, E, E on termik santralini, efendime söyleyeyim yine Yumurtalık'taki Çinli Emma termik santralini, Kütahya'daki İngiliz Zenit altın madenini, Fatsa'daki İngiliz Zenit altın madenini, efendime söyleyeyim Uşak Eşme'de, İzmir Bergama'da, Efem Çukuru'ndaki Kanadalı Eldorado Gold altın madenini, Kaz Dağları'ndaki Kanadalı Alamos Gold altın madenini ve Erzincan İliç'teki Rothschild'e ait altın madenini serbest bıraktı. Hani suç oluşturacak bir kelime söylemek istemiyorum. Hani parçalayıcı e, canavarları zincirinden boşandırırsınız ya. İşte o canavarlar zincirlerinden boşanmış bir şekilde Türk milletinin, Türkiye topraklarının üzerine saldırdılar. Ve köy kanunundaki o hükmün kaldırılmasıyla İstedikleri yerden mal, mülk satın aldılar. Bazı yerlerde taşeron kendi şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid etmiş. Vatan hainlerinin işbirliğinde, onların o, kukla olarak kullandıkları vatan hainlerinin işbirliğinde satın aldılar ve Türkiye'ye girdiler. iki bin beşte Avrupa Birliği'nin A K P bir taahhüt verdi. Taahhüt şuydu: kırsalda yaşayan yüzde otuz beşlik nüfusu on yıl içerisinde yüzde sekize indirme taahhüdü. Yani o zaman ülke yetmiş milyondu, yirmi beş milyondan beş milyona indirmeyi taahhüt etti on yıl içerisinde. Adana'da, yani bununla ilgili de yaşanmış bir anekdot var, bunu her fırsatta anlatıyorum. Bu A K P'nin nasıl siyasal İslamcı A K P'nin emperyalistlerle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve Atatürk devrimlerini, Türkiye Cumhuriyeti Ulus Devleti'ni yıkmak için nasıl birleştiğini gösteren en önemli örneklerden, yaşadığım somut örneklerden birisidir. O da şu: bu iki bin beşte A K P yirmi beş milyondan beş milyona indirme taahhüdünü verdikten sonra Avrupa Birliği'ne Adana'da TÜSİAD bir toplantı düzenledi. yirmi birinci yüzyılda Türk tarımı, işte bir konferans konuşmacıları var. Baş konuşmacı da A K P Adana Milletvekili ve o zamanki Tarım Komisyonu Başkanı işbirlikçi Vahit Kirişçi denilen adam. Bir önceki dönemki de Tarım Bakanı. Bu Vahit Kirişçi'ye işte atıyor tutuyor, şöyle yapacağız, böyle yapacağız, Türk tarımını şöyle ilerleteceğiz falan filan. Ben dayanamadım, kalktım konferans sonunda bir soru sordum. Dedim ki siz dedim böyle diyorsunuz da geçen sene yirmi beş milyon kırsal nüfusunu on yıl içerisinde beş milyona indirme taahhüdü verdiniz.
Ve bilimsel verilerle destekledim sorunumu. Dedim ki şu anda elimizdeki verilere göre dünyada endüstri mallarının, fabrika mallarının yüzde ellisini Çin, Hindistan, Uzak Doğu Asya üretiyor. Önümüzdeki on yıl içerisinde de bunun en az yüzde seksen olacağı tahmin ediliyor. E Türkiye endüstrileşmiş bir ülke değil. E biz olan fabrikaları kapatıyoruz, belki kapatacağız bu süreçte ki öyle oldu. Peki dedim, ne yapacak bu halk? on yıl sonra olacak nüfus seksen milyon, köyde yaşıyor beş milyon, geriye kalan yetmiş beş milyon ne yapacak dedim ya. Aynen şu cümleyle sordum soruyu. TÜSİAD'ın iki bin altıdaki Adana'daki toplantısının kaydını baştan aşağı böyle kameraya aldılar. Orada da var. Siz dedim, sokakta insanlar ekmek için birbirini mi öldürsün istiyorsunuz dedim. İşbirlikçi Vahit Kirişçi'nin cevabı şu oldu. E bizim bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. Bir çalışmaları falan yok. Küresel emperyalizm bunların önüne haritayı koyuyor. Bunlar tercüme ediyorlar, yasaları kaldırıyorlar, yazıyorlar. Yasama uzmanı dedikleri de işte mecliste görevlendirdikleri karşı devrimci siyasal İslamcılar. Ve neticede o sırada ben iki bin altıda çevre mücadelesine de yeni başlamıştım. Yani Alman su gözü termik santrali nedeniyle denizde balığı biten balıkçılar geldi bana. Ya dedi bizim balık kalmadı falan filan. Bu arada işte hayvanlar sakat doğmaya başladı. İşte ne bileyim üzüm bağları kurumaya başladı falan filan. Ben iki bin altıda bu davalara yeni başladığımda şeyin, bu tezgahın henüz farkında değildim. Dedim ki ya bunlar niye böyle saçma sapan aptalca bir şey yapıyorlar? Aslında bilerek yapıyorlarmış. Kırsalı bilerek yoksullaştırdılar. Bilerek angus ithal edip hayvancılığı bitirdiler. Bir yandan Kanadalı sömürgeci altın madeni şirketlerine ruhsat verirken diğer taraftan Türkiye'de tarımı bitirip Kanada'dan mercimek ithal ettiler. Mercimeği zararına ithal edip ettirip Türk köylüsüne tarlasını sattırdılar. Bunları bilerek yapıyorlarmış. Alman'ın, Çinli'nin, Rus'un, Amerikalı'nın, İngiliz'in altın madeninde, nükleer santralinde, termik santralinde Türk halkı, Türk köylüsü köle olsun, kapısında bekçi olsun diye yapıyorlarmış. Süreç içerisinde bunları da sahada mücadele ederken bizzat deneyimledim. O sırada A K P bütün Türkiye topraklarını zehirleyecek şekilde iki bin sekiz iki bin dokuzdan sonra doksan küsur tane termik santral yapmak istedi. Sadece bizim Adana, Mersin, Hatay sahil şeridinde otuz beş tane termik santral yapmak istedi.
Eyvallah, biz bunların dördünü yapabildik, otuz bir otuz iki tanesini engelledik. Yani Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu'ndan aldığımız, yani yapmak istediği bu yıkımı aslında A K P şu anda Türkiye'nin ekonomisi patladı ya, artık foyaları döküldü, yaldızları döküldü. Şu anda Türkiye'yi getirmek istedikleri duruma aslında on yıl önce getirmeyi planlıyorlardı. Ama getiremediler bir türlü. Ama şu anda daha fazla sürdürecek zamanları kalmadı. Bunu da kimin vasıtasıyla sürdürüyorlar? İşte işbirlikçi Kılıçdaroğlu, işbirlikçi Özgür Özel vesaire vasıtasıyla bu zamana kadar getiriyorlar. Hala onun yıkılmasını, düşmesini engelliyorlar. Bu da ayrı bir mevzu. Daha sonra Ruslara verdiler Silifke'yi, ee, şeyi, e, Büyükeceli'yi. iki bin dokuzda dava açılmasını engellemek için ikili uluslararası anlaşma yaptılar ve iki bin yedide de anayasaya bir hüküm eklediler. Uluslararası anlaşmaların dava edilebilmesinin önünü engellediler. Ondan sonra daha sonra da iki bin ondaki referandum sonrasında ilk önce yargıyı A K P FETÖ ile ele geçirdi. İlk önce FETÖ'cü hakimlerle davalarımız reddediliyordu. Sonra FETÖ A K P çatışmasından sonra şu anda A K P kendi kadrolarını oluşturdu ve A K P il başkanı, ilçe başkanı, belediye meclis üyesi, avukatları avukatlıktan hakimliğe geçirdi. İşte şu anda da Türk yargısı diye bir şey yok. A K P yargısı var. Akbelen'de, Akkuyu'da, Erzincan'da karşınıza A K P'li hakimler çıkıyor. A K P'li avukatken hakimliğe devşirilen memurlar çıkıyor. Ve Akkuyu'da şu ana kadar iki bin dokuzdan bu yana yüzde bir milyon haklı olduğumuz mevzuat gereği yüzde bir milyon kazanmamız gereken altı tane davada görev yaptım. Gönüllü olarak hepsini A K P'li hakimlere verilen talimatlarla kaybettik. Ve daha sonra bu arada daha önceden hazırlanmış maden saldırısı başladı. İşte o sırada biz Sedat'la tanıştık iki bin yirmi ve sonrasında. Sedat'la birlikte de bir mücadelenin bir tarafında Erzincan'a da gitmeye başladık. Bütün bu hani fotoğrafı, geniş fotoğrafı şu yönden çizmeye çalışıyorum. Şu anda konuşmamın başında da söylediğim gibi Atatürk'ün gençliğe hitabesindeki şartlar gerçekleşti. Ve bizim artık kendi konforumuzu sürdürerek bu şekilde yaşayabilme imkanımız yok. Bir de üstüne sığınmacılar eklendi ve belki de hani bu süreci, bu hani bir taraftan toprak, vatan mücadelesiyle birleştirdiğimiz doğa, ekoloji, çevre mücadelesini daha uzun süreçte de gerçekleştirebiliriz. Bunun altından kalkabiliriz ama bu sığınmacı sorunu gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milli güvenliğini tehdit eden bir beka sorunu olarak da önümüzde, parantez içerisinde söyleyeyim, en önemli sorun olarak duruyor.
Ve ilk önce toprağımızı sömürgecilerden kurtarabilmemiz için de sığınmacıları göndermemiz gerekiyor. Yani bu kesin ve net bir milli güvenlik sorunu. Sadece bu değil tabii milli güvenlik sorunu. Patlarsa altından fay hattı geçen altmış altı milyon tonluk siyanürlü, sülfürik asitli otuz dokuz çeşit kimyasal barındıran ve bir fay hattı üzerinde olan ve en geç iki bin otuz dokuzda yediden büyük depremin gerçekleşeceği bilinen e, İliç eğer Fırat'a karışacak olursa bu zaten ekonomik olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni çökertecek bir problem. İliç'i biz o sömürgecilere, emperyalistlere temizletmek veya onun parasını onlardan almak zorundayız. Akkuyu Nükleer Santrali'ni A K P Ruslara verdi. Elinde emperyalist, faşist, kendi ırkından olan Ukraynalı'nın tepesine bomba atmaktan çekinmeyen bu faşist devletin elinde, elinde uzaktan kumandayla patlatabileceği nükleer santral en büyük milli güvenlik sorunlarından birisi. Yani diğer taraftan da yerli işbirlikçiler var. İşte Akbelen'de Nihat Özdemir, İbrahim Çeçen ikilisi, Kaz Dağları'nda Mehmet Cengiz'i. Bunlar Londra'da mahalle satın aldılar. Bir şey olursa biz iktidara gelirsek veya Cumhuriyetçiler, vatanseverler başarılı olursa İngiltere'ye kaçmak için. Ee, ve biz sahadaki mücadelede bunu jandarmaya, kolluğa, emniyete de söylüyoruz. Bakın diyorum, bunların diyorum kaçacak mahallesi var. Sizin yok. Siz de bu vatanın evlatlarısınız, biz de. Kanunsuz emri yerine getirmeyin. Dolayısıyla bütün bu ahval ve şerait içerisinde memleketin iktidarında, memlekette iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet içindedir demekle yetinelim. Ama sadece iktidar olanlar değil, Ekmeleddinleri aday yaparak on beş milyon referandumdaki mühürsüz oyun Atilla Kart tarafından Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürülmesini engelleyerek, Kılıçdaroğlu parantez içerisinde, beklemediği bir başarı almışken ana muhalefet partisi, muhalefetmiş gibi gözüken ana muhalefet partisi, A K P yıkılmak üzereyken normalleşme görüşmeleriyle adamın yerden kalkıp yıkıma kaldığı yerden devam etmesi için işbirliği yapan Özgür Özel de dahil olmak üzere sadece iktidara sahip olanlar değil, o iktidarı indirme görevini kasten, bilerek, hileyle yerine getirmeyen muhalefetmiş gibi gözüken muhalefet de gaflet ve dalalet içerisinde. Ve bizim bu ahval ve şerait içerisinde birinci vazifemiz Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni korumaktır. Teşekkür ederim.
Ya istiklal ya ölüm! Ya istiklal ya ölüm! Ya istiklal ya ölüm!